Ama bu kesinlikle psikoloğa dair var olan çarpık algının sonucu. Olayları, durumları, şeyleri olduğu gibi kabul etmeme çabası. Hayat böyle olmalı, ben böyle yaşamalıyım. Psikolog bana bu konuda çözüm bulmalı, çözüm üretmeli, hatta benim için çözmeli. Çözerse çözer, iyi psikologtur, çözmezse iyi psikolog değildir. Peki psikolog bu senin derdini dert olarak görmezse ya da problem dediğin şeyi problem olarak algılamazsa, bu bir problem değildir, bunun çözülmesi gerekmiyor derse kötü psikolog mudur? Ya da psikolog değil midir? İnsanların böyle bir beklentisi var. Halbuki psikologluk böyle bir şey değil. Bu seni sen yapan özelliklerden bir tanesi. Bunu olduğu gibi kabul etmelisin dediğimiz noktada hayır bana ne, ben bunu değiştirmek istiyorum. Ben de bu işin 30 senelik uzmanı olarak bunu değiştirmen gerektiğini düşünmüyorum. Ben size bu yüzden mi geldim? Tamam, sen bize bu yüzden geldin ya da bu yüzden geldin ama uzman olan benim, ben kabul etmiyorum. Çünkü senin herhangi bir şekilde değişmesi gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Değişmesi gereken bir şey yoksa sen değiştirmen gereken bir şey olduğunu düşünüyorsun sen de. O zaman sen gidip bunu değiştireceğin yeri bulacaksın, değiştireceksin. Psikolog olmak demek hizmet sektöründeki ne bileyim aşçı gibi ya da barmen gibi ya da herhangi bir şekilde yiyecek içecek sektöründeki bir insan gibi senin salatanın istediği gibi, senin içkinin istediği gibi, senin servisinin istediği gibi yapılmasını sağlamak zorunda olan kişi değil ki. Hele hele kadehini süslemek ya da masanı süslemek zorunda, tabağını süslemek zorunda hiç değil. Hele hele benim terapi anlayışımda şey yok, fine dining yok yani. Ben salaş köfteci olmayı seviyorum kardeşim. Ben kağıt üstünde sunuyorum köftelerimi. Çünkü benim köftelerim lezzetli. Yersen. Ben lezzetli de olsa kağıt üstünde sunum istemiyorum diyorsan tamam. O zaman başka restoranların ya da fine dining restoranların olması gibi, olduğu gibi sen de gidip başka birinden hizmet alabilirsin. Bu da senin özgürlüğün.
Tabii enerji de alabilirsin, enerji drink de alabilirsin. Aile üzümü de alabilirsin. Yani yok, kuş üzümü, aile üzümü de alabilirsin. Yani çok şey alabilirsin, problem değil. Piyasada her türlü alıcıya her türlü satıcı mevcut. Ama demek ki belki de sen sorgulamadığın bir şey var. Belki de sen terapi almaya uygun değilsin. Ya da terapi almak için gerekli farkındalığa ulaşamamış bir insansın. Değilsen de değilsin arkadaş. Sen de böyle, biz de seni böyle sevdik, böyle kabul ettik yani. Sen de bizi böyle kabul et o yüzden. Diyeceksin ve konuyu kapatacaksın. Bitti yani, çok doğru. Yani kimi kurtarmaya